Ankara Sincan Müftülüğü ve Türkiye Diyanet Vakfı İşbirliği'nde alan elle veren eli bir araya getiren iyilik çarşısının ikincisi Temelli'de açıldı.
Zor durumdaki ailelerin ihtiyaçları bu çarşıdan karşılanıyor. Ankara Sincan Müftülüğü ve Türkiye Diyanet Vakfı Sincan Şubesi koordinesinde Sincan'ın ikinci iyilik çarşısı Temelli'de ihtiyaç sahiplerine umut oluyor.
İyi hissediyorum yani kendimi.
Burada hayırsever vatandaşlarımızın ihtiyaç sahibi ailelerle inşallah bir köprü vazifesi yapıyoruz.
İhtiyaç sahiplerine çay, un, makarna, şeker, mercimek ve nohut gibi akla gelen birçok temel gıda ürünü ulaştırılıyor.
Türkiye Diyanet Vakfı Sincan Şubemizin Yardım Koordinasyon Merkezi'ne ihtiyaç sahipleri gerekli evraklarla başvurularını yapıyorlar.
Diyanet Vakfımızın öncülüğünde ihtiyaç sahiplerini haftanın belirli günlerinde onların ihtiyaçlarını karşılamak üzere bu iyilik marketimizi açmış bulunuyoruz.
Dileyen herkesin kapısını çalabileceği hayır çarşısında hayırseverlerin emanetleri din görevlilerinin sıcakkanlılığıyla ailelerin yüreklerini ısıtıyor.
Buradan ihtiyaç sahiplerine gıdadan temizliğe kadar ihtiyaçlarını karşılıyoruz.
Herkesi bekliyoruz burada. Herkes buraya gelsin. İhtiyacı olanlar alsın.